Şimdi bu memur olma özelliği sebebiyle ayrı bir önem taşıyor. iki bin iki yılında kamu ve özel sektörde çalışan toplam engelli sayısı, ben küsuratları söylemeyeyim, bütün olarak söyleyeyim, kırk dokuz bindi. Şimdi bu sayı yüz bir bine ulaştı. Yani yüzde yüz bir artış. Engelli istihdamını daha da artırmak için kredi, hibe, teşvik gibi düzenlemeler yaptık. Şu anda hiçbir istihdam alanında yerleşemeyen zihinsel engelliler ve otizm tanılı kardeşlerimiz için çalışma yapıyoruz. Bildiğiniz gibi dün Dünya Otizm Farkındalık Günü'ydü. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız, Milli Eğitim, Sağlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik, Gençlik ve Spor Bakanlıklarımızın yanı sıra YÖK ve sivil toplum kuruluşlarımızın da desteğiyle Türkiye'nin, hükümetimizin ilk otizm eylem planını açıkladık. Bu planla otizm tanısı konulmuş çocuklarımız ve ailelerinin her türlü ihtiyaçlarını karşılamak, yaşam kalitelerini artırmak ve onlara destek vermek amacıyla otistik çocuklarımıza ve ailelerine inşallah destek olacağız. Ben de başbakan olarak, bir kardeşiniz, hizmetkarınız olarak bu eylem planının bizzat takipçisi olacak, süreçleriyle, sonuçlarıyla yakından ilgileneceğim. İnanıyorum ki bu eylem planı dolayısıyla otizmle mücadelede otistik çocuklarımızın, otistik çocuk sahibi ailelerin ihtiyaçlarının karşılanması noktasında çok daha verimli çalışmalar yapacak, toplumsal şuuru çok daha ileri bir aşamaya taşıyacağız. Değerli kardeşlerim, iki